Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 46 testiyle birlikteyiz ve öğretmen notumuz var. Aralarındaki yayların ölçüleri toplamı 180 olan iki kirişin bitim noktaları birleştirilerek dik üçgen oluşturulur. Yani bahsettiği şey şudur. Şöyle düşünelim, iki tane kirişimiz olsun ve bunların neyini söylemiş? İki kirişin bitim noktaları arasındaki yay ölçüleri toplamı 180. O zaman biz buradaki kirişi şöyle şuraya taşıdığımızda şurası 180 olur. Aynı şekilde geriye kalan tamam 360 dereceydi. Burası da 180 olur. Ve çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Buradaki açımız 90 derece olur. Bunu bilmemizde fayda var. Şimdi geldim soru tipine. Benden yarıçapı istiyor. Bak, dikkat et. Şu AB ile CD yayının toplamı 180. Ben bu CD yayını şuraya taşıyabilirim. Şöyle buraya taşıyalım. Buraya taşıdığımızda hatta biraz daha düzgün çizersem daha iyi olur. Çünkü merkezden geçmesi lazım. Şöyle. CD kirişini buraya taşıdım. AB ile CD'nin toplamı 180 ise aynı şekilde şuraya da 180 kalır. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Yani 90 derece. Bu durumda ne demem gerekiyor? Çapı gören açı 90 derecedir. CD'nin uzunluğu 12 idi. Buraya 12 yazdım. 3 kere 3, 3 kere 4, 3 kere 5, 15 olur. Yarıçap istemiş. 15'i 2'ye bölersem 15 bölü 2, 15 bölü 2. Yani yarıçapım 15 bölü 2 bulunur. Geldik soru 2'ye. AB ile CD'nin toplamı 180. Yayların toplamı. Ve her biri 10'dur. Ben bunları hemen birleştireyim. Şöyle birleştirdiğimde şöyle birleştirelim. Bak dikkat et. Bu da çift çizgi. Şunla şunun toplamı 180 ise bu tarafa da aynı şekilde 180 kalır. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Yani 90 derece olur. Ben burayı birleştirdiğim zaman çapı gören açı 90 derecedir. Demek ki burası merkezdir. 10, 10, ikizkenar üçgende 10 kök 2 olur hipotenüs uzunluğu. Yarıçap ne olur? 5 kök 2'ye 5 kök 2. Yarıçapı istemiş bizden. Ve geldik bu kazanımın da son sorusu. AB ile CD'nin toplamı yay uzunlukları 120. Ben hemen bunlardan birini taşıyayım. Mesela hangisini taşıyalım? Şu 2'yi yani AB'yi şuraya taşıyalım. AB'yi aldım şöyle taşıdım. AB'yi buraya taşıdık. AB uzunluğu da 2'dir. Yayların ölçüleri 120, 120. O zaman buraya kaç kaldı? 240 kaldı. 240 kaldı. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Buraya kaç gelir? 120 gelir. Peki ben şurayı birleştirdiğim zaman burayı birleştireyim. Biraz daha düzgün. Şöyle birleştirelim.
Bu açımız 120. Ben şu uzunluğu bulabilirim. Ama benden soru yarıçapı istiyor. Merkezimiz de buralarda bir yerde. Peki şurayı da birleştirelim. Şöyle uzatalım. Şöyle uzatalım. Burayı. Uzattık, uzattık. Peki daha da ne yapabilirim? Ben şunu biliyorum. Bak buraya dikkatlice bak bakalım. Şurası 2, şurası 4. Ben buradan şöyle bir kosinüs teoremi uygulayarak BD uzunluğunu bulabilirim. Kos teoreminden BD uzunluğunun karesi eşittir. 2'nin karesi 4 artı 4'ün karesi 16. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 4. 2 çarpı 4 çarpı kos 120. Kos 120. Kos 120 ikinci bölgede ve negatif olduğu için burası artı olur. Burası negatif artı olur. Ve kos 120 kos 60'a eşittir. Kos 60 da 1 bölü 2'ye eşittir. Şu ikiler birbirini götürür. BD'nin karesi eşittir. Buradan 20 geldi. Artı. 2 kere 4 8 geldi. BD kare eşittir 28. BD uzunluğu buradan ne geldi? 2 kök 7 gelir. Şimdi yarıçapım R'dir. Yarıçapım R'dir. Buraya dikkatlice baktığın zaman şu merkez açımız kimi görüyor? 120'yi görüyor. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Burası 120. 120, 30, 30 üçgeni yakaladım. R, R, R kök 3 uzunluğu vardır 120, 100, 30, 30 üçgeninde. Ben BD uzunluğunu buldum. Kaç buldum? 2 kök 7. 2 kök 7. Şimdi buradan devam edelim. R kök 3 neye eşittir? R kök 3 neye eşittir? 2 kök 7'ye eşittir. Ben her tarafı eşleniğiyle çarparsam, yani kök 3 ile çarparsam 3 tane R eşittir 2 kök 21. R eşittir 2 kök 21 bölü 3. Bu şekilde yarıçapı da bulabilirsin. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.